Kaldırdık. Heh, tamam. Evet, şimdi sesimi almanız lazım. Şu anda çok güzel bir yayın içerisindeyiz. Nasıl mı? Peder sağ olsun, ninem sağ olsun bile bir masaüstü aldılar hayırlısıyla. YouTube'a girip yayınımı izleyeceğim. Şuradan kanala geldik.
Canlara geldik. Heh. Bir kullanıcı izliyor.
Sağ olsun bile bir masaüstü aldılar hayırlısıyla. YouTube'a girip yayınımı izleyeceğim. Selamünaleyküm Orhan emmi. Şuradan kanala geldik.
Canlara geldik. Heh. Bir kullanıcı izliyor.
Sağ olsun bile bir masaüstü aldılar hayırlısıyla. YouTube'a girip yayınımı izleyeceğim. Evet. Aleyküm selam emmi. Ne iyisin hayırlısıyla. Sesim geliyor değil mi? Nasılsınız, iyisiniz? Eyvallah, teşekkürler emmi. Benden de de şükür emmi. Videoyu şuradan üç yüz altmış p'ye alayım. Kendi izlediğim videoyu.
Videoda biraz ping olabilir. Yani gecikme. Affınıza sığınıyorum. Hiçbir şey içmiyorum emmi. Ha. Ne içiyorsun emmi? Yayında herhangi bir sıkıntı yok. Hı, evet. Taksim Cenk, aleyküm selam Ayberk ya da Alper, hanginizdiniz unuttum. Özür dilerim. Özür dilerim aga, hanginizdiniz unuttum vallahi billahi. Yeni kasa aldım, hayırlı uğurlu olsun diyelim. Heh, şöyle kamerayı ayarladım. Başka bir şey içiyorsun zannettim emmi. Kırmızı biricik tabii ki de biliyorum içtiğini. Ha, Alper Kılıç. Merhabalar Alper'im. Netteniz iyisiniz hayırlısıyla. Vallahi yalan yok. Kamerayı alıp göstereyim mi? Eyvallah, teşekkürler. Kasayı, monitörü, her şeyi göstereceğim size. Uygun mudur?
Bilmiyorum ki vallahi emmi. Kırmızı biricikte neye gider? Bilemiyorum. Vallahi onu bilemiyorum bu sefer. Ah. Bakın. Kasam böyle bir şey. Monitörüm böyle. Dönebiliyor yüz seksen derece dikeye. Klavyesi böyle. Mouse böyle. Burada küllük var. Karıştırmayayım. Vallahi bir sürü şey aldık bugün. Bugün turnayı gözünden vurduk da hayırlısı. Heh, şöyle tamam. Anla gel. Ah. Beni en doğal halimle gören sizlersiniz vallahi arkadaşlar. Doğrudur emmi. E yani bir zahmet Alper'im gelecek. Kestane güz kestane mi? Üf, zobanın üstünde. Ben de kestanem var ama kızartmayı gözüm almıyor şu anda. Masadan kalkasım yok. Aleykümselam Alper. Ayberk için aleykümselamlarımız olsun. Şöyle. Hakkınızı helal edin. Artık P C yayınlarına devam ediyoruz. Üç kullanıcıyız. Hayırlısıyla. Hayda. Neyse ne.
E, daha da nettiniz arkadaşlar hayırlısıyla. Ayberk vallahi şu anda bilgisayarımda siftah yüklediği programlar Minecraft, O B S Studio yayını açtım. Iriun Webcam, o da telefondan webcam yapmamı sağlıyor. Telefon webcam'i yani. Bir Minecraft'ım var. G T A beşe bakarız. Hatta alırsa altı da olur. <laughs> Bir saniye arkadaşlar. Bir saniye arkadaşlar. Evet. Nerede kalmıştık? Taksim Cenk'e bir moderasyon verelim. Mod- moderatör olarak ekle. Standart moderatör. Tamam. Bu gece belki bir Minecraft yayını kaçamağı olabilir. Ne diyorsunuz siz? Şu anda saat sekiz elli iki akşam. Şöyle bir on bir on iki gibi bir güzel bir Minecraft yayını. Oyun emme oyun. <laughs> Hani şu oyun var ya. Şu küplerden bloklardan yapılan bir oyun. Alper o emmi Alper. Alper Kılıç. Sen de modsun emmi.
Kaç dakikadır yayındayız? Bakayım. on iki dakikadır yayındayız. Neyse arkadaşlar. Bu bir hoş geldin yayını oldu. Ka- YouTube mecrasına geri döndüğüme dair bir hoş geldin yayını. Neyse. Yayını kapatayım ben ağırdan. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın.